2001 2001 benzer hayat tek eksik silgidir anla insanlar kendileri yazmakta zannetmekte dünyanın gönlünü almak çok zordur öldürmek bir intihardır aldatmaksa intizardır kandırmaksa hep zarardır hep siyahtır baltay rhymer rap üzer gezegenime sahip olamadım ama yer altı benim olsun yıldızlar hep yanımdalar düşmanlar hep yanıldılar Nerede melankoli şahtiyan Geceleri uyku girmez gözlerime underground'da kim var diye Düşünüyorum her gece yaptığım en kötü şarkı Gremiz amana vurduracak düzeyde Arap çöllerinin derinliklerinde bulunur Alçak duvarları neredeyse sayısız asıların Kumlarıyla saklanmış halde Çökmekte olan dilsiz ve atsız Türkçe rapi Ali Cengiz oynana geçenlere Esrakla krama görevinde Arkadan Bizans oyunları çevirel Bize 90 zaman Türk altı Erkek, daha daha Olmayan Taşınabilir yalan dedektörü Ögüttüz kuramlar, boş bakış etisi Satılık ruhlar, toplumsal yaralış çabası. Sabah altı ayazında, rap yaramazasında Afgan dağlarında, Amerikan tişörtü giymiyor diye vurulan çocuklara Mesai, fan teyzelere, rap yaptıranlara Günde bir kere sahtiyan, sok karınlara Mistik çağlarda, ölümde ölür, sok bunu kafana 2001, we still don't If you sleep you better wake misal <laughs> ha, Gücünü haş eden normları Sürtünün işini haş ve sürtün lalları Kanlara akıtan caninin kılıcı Mikrofonun efendileri boğazın karasularından bulanık bakıcı Rakıcı bir büyük içmişçesine kafacı raplet kasıcı Polimetrikleri kaç kulak kabartıcı Sen olsan ben kemirgen yırtıcı Mikro çekik dipimi, çek de pimi Boss Güneşe çevirdi İnsanlığın düşmanı raplet çivilendi Yenilendi yeah. körün problemleri çözüme erdi Ermişleri kalpende ben yer altı güneşiyle eridi Halimi